Adanın annesi, bugün turuncu saçlı kızı Ada'ya mama yedirmek için hazırlıklıydı. Ancak Ada'nın başka planları vardı. Sandalyesinde oturmak yerine odanın etrafında koşmayı tercih ediyordu. "Hayır," diye bağırıyordu, küçük ellerini mama kasesinden uzak tutarak. Annenin çabaları boşa gidiyordu. Ada, annesinin yaklaşmasını fırsat bilerek kaçmaya çalışırken, annesi onu yakaladı ve sandalyeye oturttu. Mama tabağını Ada'nın önüne koyduğunda, Ada'nın yüzü buruştu ve başını çevirdi. "Hayır, hayır," diye inatla bağırdı. Annesi, pes etmeye niyetli değildi. Bir fikir geldi aklına. Küçük bir kaşık aldı ve mama tabağından biraz alıp Ada'nın dudaklarına götürdü. İlk başta yüzü buruşmuştu ama sonra tatlı mama onun dilini şımarttı. Ada gözlerini iri iri açtı, tadı beğendiğini fark etti. Annesi, bir sonraki adımda daha büyük bir kaşık aldı ve Ada'nın ağzına bir miktar daha verdi. Ada bu sefer lezzetin tadını çıkardı ve zevkle yuttu. Annesi ona biraz daha verdi ve Ada kollarını sallayarak dans etmeye başladı. "Mama," diye bağırdı Ada, ellerini mama tabağına uzatırken. Annenin yüzünde bir gülümseme belirdi. Ada, daha önce hiç tatmadığı kadar hızlı bir şekilde mamayı yedi. Annenin yüzünde gururla dolu bir ifade belirdi. Sonunda, Ada tabağındaki son lokmayı bitirdiğinde, ellerini sevinçle çırptı. Annesinin ona verdiği öpücüğü çok sevmişti ve "Teşekkür ederim, anne," diye sevinçle bağırdı. Bundan sonra Ada yemeklerin tadına bakmadan sevip sevmediğine karar vermeyecekti. Çünkü sevmeyeceğini düşündüğü bir yemek onun en seveceği yemek olabilirdi.